Soner Çıkla. Çıkla. Hayırlı akşamlar hocam. Nad+ kapsülü kullanıyorum. İkinci kutuya başladım. Antrenmanlarım eskiden çok ağır ve yorucu geçiyordu. Nad+ kullanıyorum. Şimdi 2 saat ağır antrenman yapmama rağmen yorgunluk nedir bilmiyorum. Eskiden antrenmana bodybuilding spor sahası şeye gidiyor, salona gidiyor. Antrenmanlarda yoruluyor, halsiz, dermansız, yorgun kalıyor. Erken bitirmek zorunda kalıyor. Nad+ kullanıyorum. 2 saat ağır antrenman yapmama rağmen yorulmuyorum. 2 saat antrenman yapmama. Geçenlerde bir beyefendi Hakan, bu 35-36 yaşlarında işte kendi aralarında haftada bir futbol oynuyorlar. Mahalle maçı. Adam maç bitiyor, bu hala koş. <laughs> Diyorlar ki ne oldu sana? Dökülüyordun eskiden. İkinci yarıda bile koşamıyordun. Zor. Birinci yarı zor koşuyordun. İkinci yarıya zor toparlıyordun. Pilin bitiyordu. Şimdi maç bitiyor hala koşuyor. Ne oluyor? Nad+ kullanıyorum. Nad Plus. Nad Plus ne bilsin vatandaş? Nad Plus. Nikotin amit adenin dinükleotit. Bu enzim her hücrenin içerisinde mevcut olan mitokondrinleri ne yapıyor? Mitokondrin. Mitokondri nedir? Jeneratör, enerji üretim merkezi. Kas hücrelerinde 1000'den fazla mitokondrin var. Mitokondrin. 1000'den fazla mitokondrin. Yediğimiz gıdalar hep burada yakıyor, enerjiye dönüşüyor. Bunun çalışması için enzime ihtiyaç var. İşte o enzim bu enzim. Eskiden tüketmiş olduğumuz gıdalardan bu enzimi alıyorduk. Ama şimdi et, balık, tavuk, yumurta bunlarda bu şey yok. Mesela ilim adamları araştırmışlar. 50 yıl önce bir elmada 400 miligram C vitamini varken şimdi 4 miligram. Hatta bazı meyvelerde bu bile yok. 100 kat azalmış. %1'e düşmüş. %1'e. Yani 50 yıl önce yediğim bir elma günümüzdeki 100 elmaya bedel. Düşün. Sadece elma değil, bütün sebze, meyve, hayvan. Tarımda kullanılan kimyasallar zehirliyor, zehirliyor, zehirliyor.